Arkadaşlar bugün mezarlıkta vampir buldum. Sonra da vampir beni de ısırdı, ben de vampire dönüştüm. Ama bundan arkadaşlarımın haberi yok. Bakalım neler olacak.
Birader korkmaya başladım. Kaybolduk galiba.
Hayır Selami, kaybolmadık. Hazine buralarda bir yerlerde olmalı. Aramaya devam etmemiz lazım. Arkadaşlar şu an bir hazine peşindeyiz. Eğer bulursak zengin olacağız. Aa işte bu. Bulduk Selami. Gördüğün gibi mezarlık burada. Bu mezarlığın içinde hazine var. Hazır mısın? Kazıyorum şimdi.
Dur birader dur. Sakın kazma. Ya mezardan vampir çıkarsa o zaman ne yapacağız?
Vampir mi? Ne vampir ya, deli misin Selami? Vampir diye bir şey yok. Hazine çıkacak bundan. Hemen kıralım şöyle. Tamamdır, mezarı kazdım. İçinden de tabut çıktı. Hazine galiba tabutun içinde.
Birader hazine falan yok. Tuzak resmen bu. Sakın tabutu açma bak. Vampir çıkarsa ikimizin de işi biter.
Aman Selami, açıyorum ben, ne vampiri? Ama korkuyorsun sen de vampirden. Hemen açalım şunu. Ha, bu hazine değil.
Bu vampir demiştim sana, kaç.
Selami, adam uçtu resmen. E, hanımefendi özür dileriz. Sizi rahatsız ettik. Ben hemen gidiyorum. Arkadaşlar Selami haklıymış. Kaçmam lazım. Ha, koş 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 koş. Tamamdır. Hemen şuraya saklanayım. Kurtuldum galiba.
Benden kaçamazsın.
Ha, hayır olamaz. E, merhaba. Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum. Siz vampir misiniz, insan mısınız? Nesiniz?
Benim ne olduğumu sen çok iyi biliyorsun.
Ha, biliyor muyum? Neyse, e, izin verirseniz gidebilir miyim? Çok geç oldu.
Sana bir hediyem var. Onu almadan gidemezsin.
Aa, dur. <laughs> Buraya nasıl geldim ben? Dün geceyle ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum. Ha bir dakika. İnanmıyorum. Ne olmuş bana böyle? Vampire dönüşmüşüm. Hayır. Tabii ya. Vampir kadın beni ısırmıştı en son, onu hatırlıyorum. Başka da hiçbir şey hatırlamıyorum. Buraya nasıl geldiğimi, kıyafetlerimi nasıl değiştirdiğimi. Baksanıza gözlerim bile kıpkırmızı olmuş. Her şeyim değişmiş resmen. Ne yapacağım ben, inanmıyorum. Vampir oldum arkadaşlar. Bir dakika, kapı çalıyor.
Birader aç kapıyı. Ben geldim, iyi misin birader?
Olamaz, Selami geldi. Ne yapacağım? Eğer beni böyle görürse vampir olduğumu anlar. Dışarıda çıkamam zaten. Gün ışığı olmuş. Sabahleyin yani gün ışığı beni yakar, bir dakika. Tabii ya. Hemen şuradan iksirimi içeyim arkadaşlar. Bu beni ateşe karşı, yani güneş ışığına karşı koruyacaktır. Tamamdır. Şimdi çıkabilirim Selami'nin karşısına. Selami merhaba.
Aa, ne oldu sana böyle? Vampir mi oldun?
Hayır Selami, dur dur, sakin ol. Vampir falan olmadım. Ee, sadece cosplay yapıyorum yani. Vampir cosplay'im. Kıyafetlerimi falan değiştirdim. Bak kırmızı da lens taktım. Bence böyle daha yakışıklı oldum. Ne diyorsun?
Birader yalan söyleme. Dün gece ben kaçtıktan sonra neler yaşandı? Yoksa vampir kız seni ısırdı mı? Çabuk doğruyu söyle, vampir olmuşsun resmen.
Olmadım Selam, olmadım, vampir falan olmadım. Kendimdeyim ya, bak yani şöyle güneş ışığına çıkayım, gördün mü? Yanmıyorum, çok iyiyim.
Oh be, korkmuştum valla.
Korkmana gerek yok Selam ama sen de dün gece resmen kaçtın, beni yalnız bıraktın. Niye böyle bir şey yaptın?
Özür dilerim birader, korktum yani. Söylemiştim sana mezarı açma diye, dinlemedin beni.
Haklısın vallahi Selami, keşke hiç mezar açmasaydık. Neyse ikimiz de kurtulduk yani. Vampir kız ikimize de hiçbir zarar veremedi. Arkadaşlar inşallah vampir olduğumu anlamaz.
İsmet inanmıyorum, ne olmuş sana böyle, çok yakışıklı olmuşsun.
Aa Cansu merhaba. Teşekkür ederim. Evet ya, tarzımı değiştirmeye karar verdim. Nasılım, beğendin mi?
Evet İsmet, çok beğendim. Çok havalı olmuşsun. Takım elbise, gözlerin falan kıpkırmızı. Çok gerçekçi duruyor.
<laughs> Evet gözlerim çok gerçekçi duruyor. Lens taktım yani, tabii ki de kırmızı göz gerçek değil.
Mangal zamanı. Benim çok karnım acıktı. Başka kimin karnı acıktı?
Selami ne diyorsun, ne mangalı, benim karnım aç falan değil. Arkadaşlar Selami şüpheleniyor benden.
Hadi gel birader gel. Güzel şöyle et yapalım, et yiyelim.
Tamam madem yiyelim yani, bir şey olmaz. Arkadaşlar bir şey olmaz yani, et yiyebilirim. Oo Selami, hazırlamışsın mangalı.
Evet birader, bekle şimdi sana çok güzel bir et veriyorum. Al ye bunu.
Selami bu birazcık değişik kokuyor. Hem ben şimdi çok aç değilim, birazdan yerim.
Ye dedim, hemen ye bunu.
Tamam be tamam yiyorum, ne olacak yani? Etten bir şey olmaz. Hmm, tamam yedim Selami. Ne oldu yani? <coughs> Bir şey mi <coughs> oldu? <coughs>
Bilmem oldu mu? İçine bir sürü sarımsak koymuştum.
Ne, sarımsak mı? <coughs> Aa, olamaz. Aa, benim gitmem lazım.
Ne oldu birader? Çok iyi değil gibisin.
Yok yok iyiyim de birazcık kötüyüm. Cansu ben hemen geliyorum. Olamaz arkadaşlar. Selam benim vampir olduğumu anladı. İçine sarımsak koymuş. Zehirlendim. Vampirler sarımsakları hiç sevmez.
Biliyordum işte, biliyordum. Sen vampirsin.
Evet Selami, vampirim kardeşim, ne olmuş?
Eh, e, birader yani ben de vampirim aslında, biliyor musun?
Ne? E, sen de mi vampirsin? Doğruyu söyle Selami. Ama senin vampir olduğun hiç anlaşılmıyor.
Evet birader, ben de vampirim ama ben uzman bir vampirim. Güçlerimi kontrol edebiliyorum.
Vay be, demek öyle. Gereksiz yere Selami'den saklamışız. O zaman bana da öğret Selami. Nasıl ben de senin gibi normal gözükeceğim?
Yani aslında nasıl öğretsem bilemedim ki. Birazcık zaman geçmesi gerekiyor.
Demek öyle he? Zaman geçmesi gerekiyor. <laughs> Sen kimi kandırıyorsun Selami? Sen vampir falan değilsin.
Birader ne olur beni yeme, ne olur özür dilerim.
Senden şöyle ufak bir ısırık alacağım Selami. Bunu hak ettin. Beni sarımsakla zehirledin. Al bakalım.
Aa, beni ısırdın.
Evet Selami, artık sen de bir vampir oldun kardeşim. Hayırlı olsun.
Ne? Vampir mi oldum? Vallahi vampir oldum. Hadi gidip Cansu'yu yiyelim birader o zaman.
Ne saçmalama Selam, ne diyorsun ya? Ne can suyu yemesi? Can suyu falan yemeyeceğiz. Akşam olmasını bekleyeceğiz. Hayvanlardan besleneceğiz. İyi vampirler gibi.
İyi vampir mi? Ben hayvanlardan beslenmek istemiyorum. Cansu'dan beslenmek istiyorum.
Saçmalama Selami. İnsanlara dokunamazsın. Bekle. Akşam olmasını bekle. Evet akşam oldu. Şimdi karnımızı doyurma vakti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güçlerimi kazanmaya başladım yavaş yavaş. Gitgide güçleniyorum. Böyle yukarı falan zıplayabiliyorum. Yuppi ya. <laughs> Vampir olmak çok güzelmiş. Hadi gel Selami. Hayvan bulalım. Bak orada koyunlar var. Koyunlardan beslenebiliriz arkadaşlar. Tıpkı iyi vampirler gibi. Sadece hayvan kanından besleneceğiz. Gelin bakalım koyunlar buraya. Hop tamamdır arkadaşlar. Bunları şöyle işini bitirelim.
Yardım edin. Vampir var burada.
Hayır olamaz, köylü gördü bizi. E, köylü sakin ol. E, ben vampir değilim.
Nasıl vampir değilsin? Koyuna ne yaptın sen öyle?
Olamaz olamaz, bir şeyler düşünmem lazım arkadaşlar. Köylüyü hipnoz edeceğim şimdi. Köylü gözlerimin içine bak, ben ne dersem onu yapacaksın. Burada gördüğün her şeyi unutacaksın köylü. Vampir falan görmedin. Hatta hiçbir şey görmedin. Anladın mı? Şimdi güzelce bir uykuya dal.
Hiçbir şey görmedim. Uyuyorum.
Birader nasıl yaptın onu?
Ne sandın Selami, vampir güçleri. Gitgide güçleniyorum. Hadi kimse gelmeden bir an önce buradan gitmemiz lazım. Az kalsın yakalanıyorduk. İyi izle şimdi. Başka bir gücümü daha ortaya çıkaracağım. Bak Selami, nasıl ama böyle yaratığa dönüşebiliyorum. Çok havalı değil mi?
İnanmıyorum birader, çok efsane. Ben de yapmak istiyorum.
<laughs> Biraz zaman geçmesi lazım Selami güçlenmen için. Hadi bakalım arkadaşlar, hemen evimize doğru geri gidelim. Gördüğünüz gibi böyle vampir yaratığına da dönüşebiliyorum arkadaşlar. Tamamdır Selami, bugünlük bu kadar yeter. Karnımızı doyurduk.
Ama ben daha doymadım. Ben hala açım. İnsanlardan beslenmek istiyorum ben, hayvanlardan değil.
Saçmalama Selam, ne dedim ben sana? Biz iyi vampir olacağız. İnsanlardan beslenemeyiz. Sadece hayvanlardan beslenebiliriz. Hadi artık sen de git evine, ben Birazcık dinleneceğim.
Sen iyi vampir ol birader. Ben olmayacağım. Vampir dediğin istediğini yapar. Ve benim istediğim bu köydeki herkesi yemek. <laughs> Haha. İlk önce Cansu'dan başlayacağım. Aç bakalım Cansu kapıyı. Vampir Selami geldi.
Selami ne istiyorsun bu saatte? Ha bir dakika, gözlerine ne oldu senin?
Gözlerime lens taktım Cansu. Aynı İsmet'inkiler gibi. Kırmızı. Nasıl olmuş, yakışmış mı? <laughs> Sadece konuşmaya geldim. Başka hiçbir şey yapmayacağım.
Sende bir gariplik var Selami. Hem bunlar lens değil, bunlar gerçek. Ne oldu sana böyle?
Vampir oldum Cansu. <laughs> Ve şimdi köydeki bütün insanları yiyeceğim. İlk önce senden başlayacağım.
O kadar kolay değil Selami, al bakalım.
Aa Cansu, beni yaktın. Şimdi beni kızdırdın iyice. Kaçma, gel buraya. Vampirden kaçamazsın. Gel buraya Cansu.
İsmet aç kapıyı çabuk.
Cansu ne oldu? İyi misin?
İsmet, Selami vampir olmuş. Bir dakika, sen de vampir olmuşsun.
Ee, evet Cansu. Aslında bakarsan ben de vampir oldum. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Evet, kötü bir şey oldu. Selami bana saldırdı. Dedi ki bana bütün köyü yiyecekmiş.
Ne? Olamaz, of ya Selami. Keşke Selami'yi vampire dönüştürmeseydim arkadaşlar. Kontrolü kaybettim. Merak etme Cansu. Ben seni korurum. Şimdi Selami'nin işini bitireceğim. Merak etme, güvendesin.
Ha birader.
Ne dedim ben sana Selami? Ne dedim ben sana? İyi vampir olacağız dedim değil mi?
Ha, özür dilerim birader. Kontrol edemiyorum galiba.
Ben şimdi seni kontrol edeceğim Selami. Al bakalım, işini bitireceğim. Ne oldu şimdi? Normale dönene kadar artık böyle hapiste kalacaksın Selami.
Hayır ya, olamaz.
İsmet, aslında bakarsan benim de aklıma bir fikir geldi. Beni de vampir yapabilir misin?
Ne? E, Cansu sen de mi vampir olmak istiyorsun? E, saçmalama. E, böyle bir şey yapamam.
Neden ki? Selami'yi yapmışsın.
E, yaptım ama iyi olmadı Cansu. Vampir olmak iyi bir şey değil. R G ailesi bu videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Yoksa bütün köy vampir olacak. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Bugün de gördüğünüz gibi vampir olduk. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğense bildirim açsın. Yanında iki tane video var. Lütfen onları da izleyin. Kanala abone olun. Bildirim açın. Hepinizi seviyorum canım alem. Hoşçakalın ve bay bay.